Evet.
olduk böylece.
<laughs>
Ama rakamlardan bahsettik.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Şimdi siz az önce değindiniz aslında o e, döviz lazım. Bugünkü e, köşe yazınızda da var. Bize döviz lazım, turizme odaklanmalı. Birkaç tane haber daha vardı. Onları da aktarayım.
Evet.
Daha sonra köşe yazınıza e, geçelim. E, bugün Fikri Cinokur'un da haberi vardı. Avrupa Birliği'nin kısa mesafeli uçuşları engellemesi Türkiye'yi etkiledi e, başlıklı. E, burada da Akdeniz Turizm Otelcileri Birliği turizm sektöründe sera gazı salımı, gıda ve enerji israfını azaltmak, çevre dostu otellerin geliştirilmesi için yol haritasını belirlemek için iklim dostu turizm zirvesi gerçekleştirmişti. Öte yandan Fehmi Köfteoğlu'nun da köşe yazısında yeni dönem ve turizm başlığı altında turizm için yapılması gereken, yapılabilecek olan kuyudan su çekmek için tulumbaya bir tas su dökme yöntemidir demişti. Şimdi siz de bugün köşe yazınızda bu konuya değindiniz. E, turist sayısı artıyor fakat gelirler de düşüyor bir taraftan.
Evet.
E, nasıl bir fotoğraf çekersiniz turizme dair?
Şimdi haber akışları, şimdi burası bir haber, biz gazeteciyiz, haber akışında.
Evet.
Söylediğin sırayla ilgili olarak öncelikle bu kısa mesafe uçuşlar noktasında e, bizim turizmi Avrupa'daki e, bu havacılık konusundaki kararların bizi nasıl etkiledi ve nasıl aştığımız konusunda sera gazı salınımını aşağı indirmek.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu çok enteresan. Türkiye bu konuda onu bir bakıma aştı.
Hı.
Hatta e, beraber, çarşamba günü beraberdik yayında.
Evet.
Ben buradan çıktım, e, Tarabya Oteli'nde bir toplantıya gittim.
Hı hı.
Sürdürülebilir havacılık ve e, konusunda e, bu uçakların havayı kirletmemesi için alınacak tedbirler açısından Boeing, dünyanın en önemli iki tane büyük havacılık e, uçak şirketi olan Airbus yanı sıra Boeing'in yetkilileri geldi. Sürdürülebilirlik departmanını. Türkiye, Boeing Türkiye'nin başındaki Ayşen Sargın hanımefendi vardı. E, Türk Hava Yolları'nın yöneticileri vardı. Bir de İstanbul Teknik Üniversitesi yöneticileri geldi ve bir protokol imzaladılar. Bu iki bin otuz beşe kadar dünyadaki şeyleri, havacılığın emisyonu azaltması, ozonu kirletmemesi, sera gazı salmaması konusundaki işbirliği ve farkındalık oluşturma. E, bu konuda Türkiye yani bir ön almış. E,
Bu peki Avrupa Yeşil Mutabakat kapsamında mı?
Türk bütün dünya için.
Hı.
Boeing mesela bununla ilgili olarak enteresan. Mevcut uçakların yavaş yavaş e, değişmeye başladığını görüyoruz. Orada Boeing'in yetkilisi gelecek vizyonu yaptı.
Hı hı.
Mesela hidrojen de bir yakıt olarak şeye girmeye başlayınca tuhaf da bir şey oldu.
Hı.
Geleceğin uçaklarında, hidrojen uçaklarında e, bir zamanlar e, Zeppelinler vardı.
Evet, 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 evet.
Şişik böyle hani e, karınları böyle e,
Hatta bir sürü kazayla da gündeme <laughs> geliyorlardı.
kazaydı. E, Lindbergh kazasıyla da sona erdi ama uçaklar şimdi yeniden şişmeye başladı.
Evet.
Çünkü hidrojen teknolojisi uçakları şeklini buna getirdi. Bir de hava taksilerden söz ediyor. Bunlar elektrikle, hidrojenle çalışan çözümlerle şuna varmaya çalışıyor. Uçaklar bu kadar artıyor, e, havayolu taşımacılığı bütün dünyada artıyor ama aynı zamanda atmosferi kirletmemesi için tedbir alması gerek e, noktasında. E, Fehmi Köfteoğlu'nun da söylediği hikayeden öbür tarafa geçeyim. O da şu. Şimdi Türkiye'nin bir döviz üretme makinesi var. Biz ona turizm diyoruz. Bir ihracat var, bir, bir de turizm var. Rahmetli Özal seksenli yıllarda yüz milyar dolar civarında para harcadı ki o zaman çok büyük sıkıntılarla kaynaklarımızı zorlayarak bir e, yatak sorununu çözdük. Türkiye'nin işte turizm konusundaki potansiyellerini hep dillendiriyoruz da en radikal adımı rahmetli Özal atmıştı ve Türkiye yüz milyar dolar harcayarak bir turizm makinesi geliştirdi.
Hı hı. Evet.
Burada yılda otuz otuz beş milyar dolarlık e, kaynak üreten bir makine haline geldi. Bu bizi birçok yerlere götürdü. Turizm, yani klasik bir söylem vardır, bacasız sanayi ama e, ne demek bacasız sanayi?
Hı hı.
Altını doldurursak Türkiye'nin belki de en temiz, en net döviz getiren e, sektörü. Niye? Mesela ihracat yaparken bile ithalat yapmak zorundasınız ama burada neredeyse hiç ithalatı olmayan doğrudan size kalıyor bu para.
Evet.
İkincisi Türkiye'nin yumuşak gücü, dünyaya kendini daha iyi anlatıyorsun. Üçüncüsü istihdam dostu.
Hı hı.
Bir sürü insan orada çalışıyor. Dördüncüsü de bizim döviz makinemiz. Şimdi bunlar olduğu zaman şunu hesaba katmak lazım. Senin sorduğun soruya gelelim. Yani e, turist sayısı artıyor. Çok şükür pandemide çok dayak yediler.
Hı hı.
Sektör çok zorlandı. Allah'a şükür ama sonra bunları atlattılar bir yere. Peki niye azalıyor? Bunun iki sebebi var. Bunlardan bir tanesi dünyadaki zaten bu anlamdaki hani e, durgunluk vesaire, e, enflasyon bir sürü şey ama ikincisi bizi ilgilendiren sebep biz turizmimizin potansiyellerine henüz daha erişemedik.
Enflasyon. Hı.
Daha yapılacak çok iş var. E, uzun yıllar deniz, kum, güneş üçgeninde takılıp kaldık, gelirlerimiz sınırlı oldu. Ama şimdi Türkiye o anlamda bunları aşmak, artı sezondan da çıkarıp yirmi on iki aya yaymak için gayretlerimiz var. Nedir bunlardan bir tanesi? En büyük insan kaynağı sorunu turizmde diyor ki kardeşim mevsimlik oluyor bu işler. Sonra sezon bitiyor. Onlar açıkta kalıyor, işsiz kalıyor, biz de gelirsiz kalıyoruz. Bunun çözmenin yolu nedir? Deniz, kum, güneşten çıkıp sezonu çeşitlendirmek nedir?
Hı hı.
Yayla turizmi, inanç turizmi, endemik turizmi, kültür turizmi, aklınıza gelecek on sekiz farklı alanda Türkiye'nin e, e, turizm becerileri söz konusu.
Tabii.
Bu bir. İkincisi, bir turizm gelirinin profiline baktığımız zaman üçe ayrılıyor. Bir tanesi konaklama konusunda gelirlerimiz var ki işte bu yatak kapasitemiz, tesislerimiz, bunlar, özellikle Antalya'daki hani dünyanın hayran kaldığı tesislerimiz ki onları da arada yeniliyoruz.
Hı hı.
Konaklama. Üçte biri ulaşım ki burada Türk Hava Yollarımızın, bayrak taşıyıcı hava yollarımızın ve diğer e, sivil havacılığımızın getirdiği şey.
Hı hı.
Ama üçüncü bir şey var, henüz oradan tam yararlanamıyoruz: gastronomi.
Tabii evet.
Yeme içme. Gerçi bu konuda da atılımlarımız, mesela Gaziantep biliyorsun dünyanın e, UNESCO'nun gastronomi başkentlerinden bir tanesi.
Hı. Evet. Evet, evet.
sekiz dokuz tane daha benzer yapılarımız var ama bunlarla ilgili olarak gelen turistten daha fazla harcama yapmasını sağlayacak çeşitliliklere ve derinliklerimiz lazım. İhracatı biz neyle değerlendirdik uzun yıllar? Ciroyla. Sonra baktık ki bu ciroyla değil, e, kilogram değeri üzerinden ölçelim ki katma değer oradan. Yani ciro her şeyi anlatmıyor. E, ama katma değer, yani kilogramını kaç paraya ihraç ediyorsun? Turizmde de cirodan çıkalım dedik. Turist başına ne kadar harcama yaptırtabiliyoruz bu insanlara?
Hı.
Mesela o turist gidiyor şeye iki bin beş yüz dolar harcıyor Paris'te. Niye bende beş yüz yetmiş sekiz dolar harcıyor ki dokuz yüz dolarlara çıkmıştı, geriye doğru gidiyor. Şimdi turizm hedeflerimiz noktasında işte altmış milyon turist bekliyoruz bu sene.
Evet.
Mesela altmış milyon turist bekliyorsak neden altmış milyar dolarlık bir e, hedefe varmayalım? Kaldı ki iki bin on üç yılında e, yüzüncü yıl hedefleri arasında turizm de vardı. elli, elli milyon turist ve elli milyar dolar e, turist başına gelir. Bu da e, bin dolar, e, turist başına bin dolarlık bir e, geliri ifade ediyor.
Hı hı.
Bu hedeften daha berideyiz. Baksana yarısına geldik, üstelik geriye gidiyor. Bunun yapılacak olan şudur: turizmi çeşitlendireceksin, derinleştireceksin ve gelen turisti aldatmayacaksın.
Hı.
Daha etik davranacaksın. Ne kadar çok hizmet çeşitlendirirsen o kadar çok parasını alırsın. Ama mesela kendi bölgemden örnek vereyim. Uzungöl'e gelene İzmir'den getirdiğin taze kaşarı, ki oranın peynirleri son derece harikayken mıhlama yapıp satmaya kalkarsan, kendinin tek, peki Türkiye'nin tek G D O'suz mısırı orada dururken Adana'dan getirdiğin mısırı satmaya kalkarsan, ahırdan bozma e, e, odalarını altı yüz yedi yüz eurolara satmaya kalkarsan turist bir daha gelmiyor.
Evet. Evet.
Ve giden turist beraberinde çok kişiyi de bir daha gelmemesi için propaganda yapıyor.
Tabii arkadaşlarına söylüyor.
Ama ama ona iyi hizmet ettiğin zaman e, aşağı yukarı on on üç kişiyi geri getirebiliyor, potansiyelini artırıyor. Yani e, bu çerçevede baktığımız zaman niye bunu bu kadar dillendirdiğimi söyleyeyim sana. Türkiye'nin şu anda dövize ihtiyacı var, doğru mu?
Hı hı.
Sürekli olarak haber bu ekonomi masasında dinliyorum.
Tabii.
Hakan'ı dinliyorum, seni dinliyorum, konuklarınızı dinliyorum. Dövize ihtiyacımız var, döviz likiditesi sıkıntı, döviz kıtlığı vesaire. Peki dövize bu kadar ihtiyacımız varken turizmi, döviz üretme makinesi olarak turizme özel ilgi göstermek lazım. Ve hazır kabinede şimdi yeni bir kabine geliyor, yeni bir anlayışla göz bebeğimiz gibi bakmak durumundayız. Çünkü bize net, e, sorunsuz, ithalata bağlı olmayan harika döviz e, getiriyor.
Hı hı.
O açıdan turizmin e, özel dikkat çekmek istedim bu.